Çileyi koklayıp gül niyetine, Zindana girersen beni de çağır. Sabrı kanaatı bal niyetine, Ekmeğe dürersen beni de çağır. Bazen iki dünya sığar içime, Bazen iki güneş doğar içime. Bazen gam yağmuru yağar içime, Sen beni ararsan beni de çağır. Dostların var ise divanelerden, Gözyaşın aktıysa minarelerden. Binlerce senetlik viranelerden, Bir şeyler sorarsan beni de çağır. Ezelin ezelden öncesi vardı. Yine sonsuzluktur sonsuzun ardı. Zaman yumağına bizi kim sardı? Aklını yorarsan beni de çağır. Dışarıda göz yanar, içeride yürek. Taahhüt ehline tahammül gerek. Mazlum yarasına merhem diyerek, Gözyaşı sürersen beni de çağır.